Nihayet bir slot bulduk. Herkese merhaba arkadaşlar. Yani şimdi bende DC Premium var. Bende drop sorunu var arkadaşlar. Drop alamıyorum yani. Moblar o kadar kesiyorum. Yani DC Premium'la mı alakalı? Oyunda yeni güncellemeyle alakalı bilmiyorum. Bunu size canlı canlı göstereceğim. Bir 10 dakika kadar kesip göstereceğim yani. DC Flash'ın basılı %100. Şimdi göreceksiniz. Ölüyorduk. Şimdi ne atmış? Bir tane şundan attı. 4 tane kestik. Hadi biz bunu ne yapalım? 100 tane yapalım. 100 tane keselim. Bakalım. 5. Oradan kolay olması açısından şu arşivden bakalım. 5 tane kestik değil mi? Monster Defet Monster Defet. He, bu 97. Bu 200 olunca bitireceğim. Yani arkadaşlar GB'nin 200 lira 190 lira seyrettiği hani ortalamasını baz alıyorum bütün oyunun da. Bir yerde şu şekilde farm atmanın ne kadar mantıksız olduğunu siz hep beraber göreceğiz yani. Yani bu aslında bir tabii ki de şöyle bir şey var. Hani oyunu oyun oynamak için oynuyoruz eyvallah. Ama bunun karşılığında verdiğimiz zaman, emeğin item olarak oyun içinden bize geri dönüşünün ne kadar zor olduğunu göstermek adına çektiğim bir video. Hani bunu da unutmayalım. Kontrol edelim. Var bir 95 tane daha keseceğiz. Daha bir tane TS alamadık bu arada. Bir 12-13 tane falan kestik. Daha bir tane TS'miz yok.
Yani <laughs> ben de benim çardan bir sorun var. Anlamadığım bir durum yani şu an. Hani 70 level'le mi burada farmlamamız gerekiyor? Hornbow falan atıyor yani. Bir tane TS alamadık da. Evet. Hala yok. Hala yok. Evet. Alchemist çok güzel. Hala yok. Bak item drop %100 basılı. DC Premium 81 level çarımız. Level düşme falan da değil bu arada. Hani böyle bir ceza oluyor. Atak düşüklüğü falan filan muhabbet oluyor. Öyle bir şey de yok. Kesmeye devam. Evet. Priest Hacker geldi. Bak ama aynı zamanda coin farmını da göstereceğiz. Ölmeyelim de. İçeride çünkü bir şey yok. Old roller falan var. Yani ben izliyorum videoları. Arkadaşlar güzel drop alanlar var ama bizde mi sıkıntı var? Hani son güncellemelerden sonra böyle oldu GB'nin daha şey değerlenmesi açısından. Yani hiçbir şekilde bakın TS drop'u yok. Ya atar illa. İlla ki atar da. <laughs> Yani 50 tane de bir tane falan mı atacak yani? Onu merak ediyorum. Kaç oldu? 19. Son 80 tane kaldı. Hadi ben 97'de başlamıştım ya, 0.97'de. Bir de onun öncesi 5 tane de kesmiştim. Hani 8 taneyi saymıyorum. 28 tane kestik şu an an itibariyle.
Yani çok güzel pot atıyor. Şunları sallayalım. 8 inç bu. Bunu belki bir arkadaşa veririz ya. EDV'ye girmiyorum. Evet, hala yok. Lan bakalım. 35 oldu arkadaşlar. Şu an an itibariyle 35 tane Stone Golem kestik. Bir tane TS drop'umuz yok. Devam. Devam ediyoruz. Evet, Cracker. Güzel. En azından pahalı çöp attı bu sefer. Bunlar iyi para ediyor. Bakalım göreceğiz. Bu arada kimsenin gelmemesi de büyük şans. An itibariyle 39 oldu arkadaşlar. 39. 39'da 0. Bilmiyorum, TS drop'unu mu kaldırdılar? Ne yaptılar bunu? Evet. Kalkanımızı da aldık. Yok, şöyle kesiyoruz. Yani burada asist olsaydık herhalde <laughs> çok sıkıntı yaşardık. Okçuyla şık şık kesiyoruz.
Valla TS drop'u mu kalktı buradan <laughs> bilmiyorum da. Yani cahil cahil iş yapmayalım, bilmiyoruz. Araştırmadım da açıkçası. Birkaç gündür aklımdaydı çünkü dedim çekeyim mi hani böyle böyle bir durum mu var, ne var? İnsanlar görsün, bilen varsa bir bize bir bilgi versin. Gerçekten böyle mi? Onlar da böyle bir tarz bir şey mi yaşıyor? Drop yerleri mi değişti? Ama TS yok yani. 5 oldu an itibariyle. Bu arada aktif olarak oynamıyorum arkadaşlar. Tamamen keyfi bir çekmiştim öyle takılmak için. Hiç de sarmıyor açıkçası. Hani devamlı oynamak için. Yeni server gelirse bir şans daha verebiliriz. Yani çünkü Knight Online bırakılmıyor. Ara veriliyor dönem dönem. Yeni server gelirse yeni bir şekilde bir heyecanla şeyle insan başlayabiliyor yani. O yönden yani bir sıkıntı yok. Viper Staff attı. Bunun da şeyi çöplük iyi para ediyor. Ya galiba TS drop'unun yeri değişmiş olabilir yani. Video çekerken bakmadım ama bakalım. Göreceğiz. Arkadaşa bir soralım. Aleyküm. Yani TS drop atmıyorum bu golem artık diyelim. Bakalım arkadaş şeyse cevap verir bize zaten. Ya arkadaşlar ben ayarda bir sıkıntı mı yaptım? Ne yaptım ya? Yok. Yok, bir sıkıntı gözükmüyor. Allah Allah.
Drop değişmiş herhalde ya. Çünkü bu kadar kesip atmaması, 60 tane kestik. Allah. Oğlum şöyle bir soralım. Güzel arkadaşlar Jenny var. Bu slot boş. Bu slot boş. Arkadaşlar atmıyor. Yani ben videoyu burada bitireceğim arkadaşlar. 100 tane kesmeyi bekleyemeyeceğim. Videoda uzamasın. Galiba atmıyor. Clever X aldık. En son 58, 8 daha. Hadi şunu bir evet, tamam, birkaç tane daha keselim. Şu mastodonlara da bakalım ya. Onlarda da mı şey var? Abi yok, bir tane TS almadık yani. Bunda bir gariplik var yani bu işte. Bakalım bu Humansa bu arkadaşa da bir soralım. Selamünaleyküm. Hocam Golem TS drop'u mu değişti? Değişti acaba. Ha. Hani 70 tane falan geçtim. DC pre basılı, evet. Şu an video çekiyorum.
Bilgim var mı? Bir daha gidelim. Devam edelim. Kimse yok. Şu üst slota gidelim bakalım. Yani bizde mi sıkıntı var? Allah, bakın arkadaşlar ilk defa duydum diyor. Bakalım. Bir de şey deneyelim ya. Bizde mi hata var? Allah Allah. Bizde mi sıkıntı var? Ama o şekilde tıklıyken de alması lazım. Bilmiyorum, orasını hatırlayamadım. Yanlış mı yaptık? Yo, ama TS'yi almasa mesela peri şurada kutu olur. Tıklayıp alırız yani. İçinde drop varken direkt kutu kaybolmazlık olmuyor. Artık potu alıyoruz zaten. Çok ilginç ya. Vallahi öleceğiz. Şu training geçelim. Kaç olmuş? 80 olmuş.
Allah Allah. Gördüğünüz gibi yok arkadaşlar. TS drop'u mrobu gibi bir şey yok. Bunları satalım. Bakalım ne diyor. Bir M kasmışız. Yani bakalım göreceğiz. Neyse. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bir de like atarsanız daha bu tarz videoların devamı gelir. Teşekkür ediyorum.